Köyün ortalaması alınıyor. Şimdi
100 kilonun altına düşen verimlerde o barajı açmayacak yer yok diyor.
Sazlıdere var, çalışıyor. Uzgaç var, çalışıyor. İklim değişikliği sebebiyle yangınlar çoğalmakta ve insan yaşamını tehdit etmektedir. Ülkemiz ve ilimizde geçtiğimiz ay yaz aylarında birçok orman ve ekili alan yangınları çıkmıştır. Özellikle köylerimizde kuru otluk ve ormanların bulunduğu yerlerde çıkabilecek yangınlara daha hızlı müdahale edilmesi için köylerimizde yangın vanalarının bulunması çok önemlidir. Yangın vanası olmayan köylerimize yeni vanaların takılması, arızalı vanaların ise bir an önce yapılması gerektiği kanısındayız.
253 köyümüzün yangın vanalarında durum nedir? Acil müdahale edilmesi gereken var mıdır? Ne kadar eksiğimiz var, bozuk varsa onların tamiratı ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bu ayki raporda sondu. Artık 9 ilçenin bir envanteri çıktı. Siz de bizlerle birlikte şahit oldunuz. Aslında sevindirici de bir tarafa çok fazla eksiğimiz yok. Evet, müdahale etmemiz gereken yerler var ama çok da bir eksik mevcut değil. Son belli başlı köylerimiz var. Onları da eksikleri tamamladığımızda aslında 253 köyümüzdeki yangın vanalarımız tamamlanmış olacak. Ama tabii yangın vanalarıyla bitmiyor. Sizlerin de dahil olduğu geçen 15 gün öncesinde dağıttığımız, aslında bir yıldır Orman ve Tarım ve Orman Bakanlığı ile birlikte dahil olduğumuz bu arazözlerin dağıtımı da var. Bu yıl sonuna kadar da devam edecek. O gün Sayın Valimiz de açıklamıştı rakamı. Şu ana kadar 70 tane dağıtmış olduk ama yıl sonuna kadar herhalde 90 belki 100'ü göreceğiz. Ama su bu sene en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Sadece aslında yangınlarla birlikte dahil olan bir süreç ama yangın esnasındaki ilk müdahalenin kıymetini ve önemini biliyoruz. Evet, yangını önlemek bir çalışma ama önleyemiyorsanız da en kısa sürede ve en kısa anda müdahalede başımıza büyük bir acının, felaketin gelmesinde en büyük başarısı. O yüzden de biz de meclis olarak 2026 yılı bütçesinde bu konuyla ilgili özel bir planlama yapmayı düşünüyoruz. Belki de göreceksiniz bir anda böyle bir bütçe ayırıp bu bütçeyle birlikte de eksik olan köylerimize de bu tankerlerin dağıtımını tamamlayacağız. Yani 2026 yılına girdiğimizde hem su vanalarımız tamamlanmış hem de tankerlerimiz tamamlanmış. Allah korusun inşallah yaşamayalım, inşallah olmasın. Ama en azından Edirne köylerimizle birlikte ilk durum ve acil müdahalede, yani o kısa zamanda ilk yapılacak müdahaleyle ilgili bir hazırlık çalışmamızı tamamlamış olacağız.